Yeni bölüm, Ertuğrul amcanın evinin önünde yaşanan kaosun hemen ardından başlıyor. Mukadder'in kapıyı kırmaya çalışmasının yarattığı şok henüz atlatılamamışken, Aliye Hanım'ın hastaneye kaldırılması vicdanları bir kez daha sarsıyor. Ertuğrul amca bu kez öfkesini içine gömmek yerine Mukadder'in karşısına dikiliyor ve onu bu eve bir daha yaklaşmaması için sert bir dille uyarıyor. Ancak Mukadder için bu sözlerin hiçbir hükmü yok. Onun gözünde herkes düşman, herkes torununu elinden almaya çalışan bir tehdit. Bu saplantı, onu giderek daha tehlikeli adımlar atmaya sürüklüyor. Aynı saatlerde Cihan, yaşananların ağırlığı altında eziliyor. Bir yanda annesinin kontrolsüz öfkesini durduramamanın pişmanlığı, diğer yanda Hançer'i kaybetme korkusu onu içten içe tüketiyor. Hançer ise Ertuğrul amcanın evinde yaşananlardan sonra artık geri dönüşü olmayan bir noktaya geldiğini fark ediyor. İlk kez yalnızca kendisi için değil, oğlu Efehan için de radikal bir kararın eşiğine geliyor. Bu karar, Cihan'la yüzleşmesini kaçınılmaz kılıyor. İkili arasında uzun süredir biriken kırgınlıklar bir bir ortaya dökülüyor. Hançer, Cihan'ın annesine karşı her defasında susmasının artık sadece kendi hayatını değil, çocuklarının geleceğini de tehlikeye attığını haykırıyor. Cihan ise ilk kez iki arada kalmanın bedelini bu kadar net hissediyor ama yine de annesine karşı durmayı tam anlamıyla beceremiyor. Tam bu sırada Beren sahneye çıkıyor. Cihan'a yakın durarak onun zayıf anını fırsata çevirmeye çalışıyor. Beren'in Cihan'a olan ilgisi artık gizlenemez hale gelirken, bu yakınlık konaktaki herkesin diline düşüyor. Hançer'in kulağına ulaşan bazı sözler, kalbinde derin bir yara açıyor. Bu durum Sıla'nın iştahını daha da kabartıyor. Çünkü Sıla için Hançer'le Cihan arasındaki her çatlak yeni bir zafer demek. Bu bölümde Sıla, Hançer'in annesiyle bağlarını tamamen koparmak için geçmişten gelen karanlık bir sırrı ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Diğer tarafta Esma, köşeye sıkışmış olmanın çaresizliğiyle büyük bir hata yapıyor ve Mukadder'in bazı sırlarını yanlış kişiye anlatıyor. Bu bilgiler kısa sürede yayılıyor ve Mukadder'in yıllardır kurduğu korku imparatorluğunda ilk ciddi çatlaklar oluşuyor. Ancak Mukadder geri adım atmak yerine daha da saldırganlaşıyor ve bu kez doğrudan Hançer'i hedef alıyor. Amacı, Hançer'i yalnızlaştırmak ve herkesin gözünde suçlu konumuna düşürmek. Bu planın ilk adımı olarak Cihan'a Hançer hakkında yalanlar anlatıyor ve onun kafasını karıştırıyor. Bölüm ilerledikçe Metin, uzun süredir korunduğu sessizliğini bozuyor ve beklenmedik bir anda Mukadder'in karşısına geçerek artık durması gerektiğini söylüyor. Bu çıkış konakta yeni bir cepheleşmenin fitilini ateşliyor. Derya ise istemeden de olsa Mukadder'e yeni bilgiler taşıyarak yangına benzin döküyor. Ancak bu kez işler onun beklediği gibi gitmiyor. Mukadder'in kontrolsüzlüğü çevresindeki herkesi korkutmaya başlıyor. Finale doğru Hançer, aldığı kararı hayata geçiriyor ve kimseye haber vermeden Efehan'la birlikte yeni bir hayata doğru ilk adımı atıyor. Bu hamle Cihan için büyük bir yıkım oluyor ve onu hayatında ilk kez annesiyle Hançer arasında net bir seçim yapmaya zorluyor. Son sahnede Mukadder, Hançer'in gidişini öğrendiğinde gözlerindeki öfke yerini tehlikeli bir kararlılığa bırakıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Çünkü atılan bu adımlar sadece bir sonraki bölümün değil, tüm hikayenin kaderini değiştirecektir. Bu bölüm, Cihan'ın hayatında geri dönüşü olmayan bir kırılma anına sahne olacak. İlk kez annesi Mukadder'in yıllardır kurduğu düzenin ne kadar yıkıcı ve manipülatif olduğunu tüm çıplaklığıyla fark edecek.
Tam her şey değişebilir derken, Mukadder yeni bir hamle yapacak ve Hançer'in izini süren adamlarını kasabaya gönderecek. Bu adamların gelişi, Hançer'in içinde kurmaya çalıştığı huzuru paramparça ederken tehlikenin ne kadar yakın olduğunu ona acı bir şekilde hatırlatacak. Bölümün sonuna doğru Hançer, Efehan'la birlikte kaldıkları evde bir gece yalnızken kapının önünde beliren bir gölgeyle irkilecek. Yıllardır peşini bırakmayan kabusların aslında hiç bitmediğini anlayacak. Aynı dakikalarda Cihan, annesinin sakladığı bir belgeyi tesadüfen bulacak ve bu belge Mukadder'in anlattığı her şeyin bir yalandan ibaret olduğunu gözler önüne serecek. Son sahnede Hançer korkuyla kapıyı aralayacak. Ancak kapının ardındaki kişinin kim olduğu gösterilmeden bölüm bitecek ve izleyici tek bir soruyla baş başa kalacak. Bu karanlık oyunda artık kim av, kim avcı? Kapının önünde beliren gölgenin ardından Hançer'in kalbi yerinden çıkacak gibi atarken, karşısında beklediği yüzü değil, yıllardır ona sessizce destek olan eski bir dostunu görecek. Derin bir nefes alacak ama bu rahatlama uzun sürmeyecek. Gelen kişi, Mukadder'in adamlarının kasabada dolaştığını ve herkese Hançer'i sorduklarını söyleyecek. Bu haber, Hançer'in aldığı kararın ne kadar doğru ama bir o kadar da tehlikeli olduğunu bir kez daha yüzüne vuracak. Aynı saatlerde Cihan, elindeki belgenin şokuyla annesinin odasına dalacak. Mukadder'i ilk kez bu kadar sert bir şekilde sorgulayacak. Yıllardır saklanan yalanlar bir bir ortaya dökülürken Mukadder her zamanki gibi suçu başkalarına atmaya çalışacak. Ancak bu kez Cihan geri adım atmayacak ve annesine artık onun oyunlarının bir parçası olmayacağını açıkça söyleyecek. Bu yüzleşme konakta büyük bir sarsıntı yaratacak. Beren, bu anlara tanık olurken Cihan'ın kalbindeki yerinin sandığı kadar güçlü olmadığını acı bir şekilde fark edecek. Yine de geri çekilmek yerine bu kaostan kendine yeni bir yol açmaya karar verecek. Öte yandan Sıla, Mukadder ile Cihan arasındaki bu kopuşu fırsata çevirecek. Hançer'in kaçışının ardındaki gerçekleri çarpıtarak herkese farklı hikayeler anlatmaya başlayacak. Böylece Hançer'in kasabada bile huzur bulamaması için gizli bir söylenti ağı kurulacak. Bu dedikodular kısa sürede Hançer'in kulağına ulaşacak ve o, uzaklaşmanın her zaman kurtuluş olmadığını anlayacak. İnsan, geçmişini nereye giderse gitsin yanında taşır. Bu gerçekle yüzleşen Hançer, Efehan için bir kez daha cesur bir karar alacak, kasabadan da gitmeyi düşünecek. Ama bu kez kaçmak için değil, izlerini tamamen silmek için bir plan yapacak. Diğer tarafta Ertuğrul amca ve Esma, Mukadder'in yıllardır işlediği hataların artık bir bedeli olması gerektiğini düşünerek Cihan'ın yanında duracaklarını açıkça ilan edecek. Bu yeni ittifak Mukadder'i köşeye sıkıştırırken onu daha da tehlikeli hale getirecek. Kontrolü kaybettiğini hisseden Mukadder, bu bölümde ilk kez sadece sözlerle değil, gerçekten zarar verebilecek adımlarla ortaya çıkacak. Hançer'i geri getirmek için başvurduğu yöntemlerin sınırı kalmayacak ve bu kez doğrudan Hançer'in en zayıf noktasını hedef alacak. Cihan, annesinin karanlık yüzüyle yüzleştikçe içindeki korku yerini öfkeye bırakacak. Yıllar sonra ilk kez gerçekten bir seçim yapmak zorunda olduğunu anlayacak. Final sahnesine doğru Cihan gizlice kasabaya doğru yola çıkarken, Hançer de Efehan'la birlikte yeni bir başlangıç için son hazırlıklarını yapacak. Kader onları yeniden aynı yola sürüklerken izleyici şunu net bir şekilde hissedecek.
Bu karşılaşma bir kavuşma değil, yılların biriktirdiği hesapların kesileceği büyük bir yüzleşme olacak. Cihan'ın kasabaya doğru çıktığı yolculuk, yalnızca Hançer'i bulmak için değil, kendi korkularıyla yüzleşmek için de atılmış bir adım olacak. Hançer ise Efehan'la yeni bir hayata hazırlanırken içindeki huzursuzluğu bir türlü bastıramayacak, yaklaşan büyük fırtınayı sezmiş gibi sürekli tetikte olacak. Mukadder'in adamlarının hala peşinde olduğunu öğrenmesiyle kalbi sıkışacak. Ancak bu kez kaçmak yerine dimdik durmaya karar verecek ve Efehan'ı korumak için her şeyi göze alacak. Bölümün son anlarında Cihan kasabaya varacak. Fakat Hançer'e ulaşmak sandığı kadar kolay olmayacak. Çünkü Mukadder'in adamları da çoktan iz sürmeye başlamıştır. Gizli bir kovalamaca başlayacak. Finalde gerilim doruğa çıkacak. Cihan, Hançer'in kaldığı eve birkaç sokak kala duracak. Aynı anda Hançer pencereden dışarı bakacak ve uzakta tanıdık bir silüet görecek. Ancak bunun gerçekten Cihan mı yoksa Mukadder'in gönderdiği bir gölge mi olduğu gösterilmeden bölüm bitecek. Ve izleyici tek bir duyguyla baş başa kalacak. Artık kaçış bitiyor.